Bu gördüğünüz Profesör Puzzle şirketi tarafından tasarlanan Einstein kilit puzzle. Amacı kilidin halkasında asılı bulunan anahtarı çıkarabilmektir. Kilit zorlamayla asla açılamamaktadır. Çünkü bu parçalar kilidi bloklayarak açılmasını engellemektedirler. Dizaynı ve tasarımı çok hoş bir puzzle'dır. Burada da gördüğünüz gibi Albert Einstein yazısı ve bir atom simgesi bulunmaktadır. Ve yine üstteki cam bölümünde Einstein'ın E'si şeklinde bir boşluk bulunmaktadır. Sadece bu boşluktan bu şekilde anahtarın uç kısmıyla parçaları hareket ettirebiliyoruz. Sağ taraftaki büyük parçalara anahtar yetişmiyor ne yazık ki. Parçaları oynatmaya çalıştığımızda bu parçayı sola kaydırarak başlarsak puzzle tıkanıyor. Başka parça oynatılamıyor ve yine bu parçaları yukarı kaydırdığımızda da tıkanıyor. Başka parça oynatılamıyor. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Çözebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınıza gönderin bakalım ve çözümü görmek için takipte kalınız. Çözer çözmez videosunu çekeceğim. Bunun gibi yüzlerce mekanik puzzle'ı profilimdeki linkten satın alabilirsiniz. Videolar hoşunuza gidiyorsa beğenip takip etmeyi unutmayınız.